Sevgili dostlar, selamlar. Yıldız Teknik Üniversitesi'ne doğru gidiyorum. Davutpaşa istasyonunda indim. Ve sizlerle epeydir hasbihal edemiyorduk. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde neler oluyor? Son durum nedir? Hepsini ve daha fazlasını yakından görüp sizlere aktarıyor olacağım. Sanırım İsmek Fırıncılık ve Pastacılık Okulu da burada. Ve yıllar da geçti. Bizim olan, bize kalan bir İstanbul trafiği. Ve hava çok güzel ve güneşli. Ve ben neden Orhan Gencebay gibi konuşuyorum sevgili dostlar? Size mini mini bir Orhan Gencebay şarkısı mırıldanmak istiyorum. Elbet ben de bir gün aşık olacaksın. Benim gibi seveni sanma bulacaksın. Sevgili dostlar, evet arkadaşlar, şimdi kendi sesime döndüm. Ve dostlar, sizlerle epey videolar paylaştık aslında. Burası da bizim Taha Kargo, sevgili Emin Taha abimizin işletmesi. Bir dönem Türkiye'nin I S O beş yüzdeki sanırım elli mi kırk dokuz mu öyle bir yerde, öyle bir sıralamada yer alıyordu Emin abi. Bir ara bayağı durumu kötü oldu. Taha Kargo Konkordato ilan etmişti. Son durum nedir? Umarım düzelmiştir. Görüyorsunuz çalışmalar son sürat devam ediyor. Umarım düzelmiştir sevgili dostlar. Çünkü bayağı insanlar da burada çalışıyor. Sevgili arkadaşlar, efendim Yıldız Teknik Üniversitesi'nin Davutpaşa'daki kampüsüne doğru emin adımlarla ve sağlıklı, geniş adımlarla yürüyorum. Neden yürüyorum sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar? Çünkü burada çok sevdiğim bir kankam var. Kankamla epeydir görüşmemiştik. Kankamla görüşeceğiz. Bakalım kankam bize tıngırtı olarak neler söyleyecek? Bir tıngırtı var mı ya da yok mu? Arkadaşlar vallahi şaka bir yana epeydir Perpa'ydı, Demirciler Sanayi Sitesi'ydi, bilmem neydi. Ee, böyle özlemişim buralara gelmeyi. İyi ki geldim. Ve iyi ki kankam buradaymış. Ve dostlar, sizlerle de bu güzel güneşli günü paylaşmak benim için de iyi oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Daha edit edilmiş videolar yapıp size sunacağım. Bunlar ham videolar sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Ee, işin açıkçası videoları edit etmeyi bilmiyorum. Şimdi kankamın yanına gideceğim. Bakalım videoları edit etmem konusunda bana yardımcı olacağını söyledi.
Videoları edit edip daha profesyonel, professional videolar size sunmayı istiyorum. Can dostlar, güzel dostlar. Arkadaşlar görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.